Hey, buraya bakan yok mu? Allah'ım ya Rabbim ya. 2 saattir burada put gibi bekliyorum. Telefonumu da yanıma almayı unutmuşum. Neyse gideyim, almıyorum dondurma falan. Kız bebek Sonic'le oturalım. Biz hem dondurma yaparız kız bebek Sonic'le beraber. Geldim.
Alo. Nasılsın? İyiyim ben de çok sağ ol. Ay canım benim ya, ne kadar tatlı sesin var senin.
Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Sesimi sakın ismimi söyleme.
Ne yapıyorsun sen? İnternetten nereye girdin? Bu ne, milletin numarasını mı arıyorsun sen?
Yok yok, tamam görüşürüz, bay bay. Şey aslında telefon nerede kalmış, ben de evcilik oynuyordum.
Evcilik mi? Ya benim telefon numaram gözüküyor. Manyak mısın sen? Millet niye rahatsız ediyorsun?
Aslında komik oluyor, çok eğlenceli oluyor. Buna erkek kaynağını ne yapalım mı?
Kerem komisere falan mı yapalım diyorsun?
Evet Kerem komiseri erkek ayağına onunla işte şey yapalım. İşte işletelim.
He, işletelim. Anladım. Tamam. Peki o zaman ben Buğra'yı arayayım bakayım. Buğra'yı trolleyelim, olur mu?
Tamam onu hadi bakalım, hoparlörü ben de dinleyeceğim.
Tamam. Alo Buğra, nasılsın?
Alo, iyiyim, iyiyim de siz kimsiniz?
Merhaba ya tatlım. Benim arabam bozuldu da sana zahmet aşağı iner misin? Aşağıdayım ben Elif.
Tatlım derken ben Berca dışında kimseye yardımcı olamıyorum, kusura bakmayın.
<laughs>
Vay be.
Şş, dur dur dur, ses yapma. Şey ya, arabam bozuldu. Lütfen 2 saniye yardım ederseniz size 5000 dolar veririm.
Maalesef, maalesef. Maalesef ben parayla sevdiğim kızı satmam, teşekkürler.
Berca da gelir, sorun yok. Siz sadece aşağı inin yeterli.
Berca gelirse tamam, gelebilirim o zaman.
Hadi be. Tamam oldu hadi.
Tamam, Berca'yı da çağırıyorum. O zaten benim en yakın arkadaşım.
Tamam o zaman iniyorum.
<laughs> Gel kız büyük Sonic, şimdi onu trolleyeceğiz. Gel bakalım aşağı bir tane tuzak kuralım hemencik o inmeden. Ondan sonra onu tuzağa düşürelim. Nereden inecek? Büyük ihtimalle bu kapıdan inecek. Şu kapıyı kapa. Gel şuraya bir tuzak hazırlayalım hemen.
Tamam bırak. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Tamam, ne yapacaksın? Nasıl bir tuzak?
Bekle. Şimdi bu ne böyle kaç? Anam bu ne? Sandık çıktı, hazine mi var? Yok ya, bir şey çıkmadı. Bok çıktı.
<laughs> Ne yapacağız? Hadi hadi. Aşağı inecek şimdi. Hızlı olmalısın.
Dur, bunu buraya koy, bunu buraya koy. Tamam. Koş. Hemencik bunu buraya.
Uf ya, senin yüzünden Buğra gelecek. Ben arka tarafta oyalayayım en iyisi onu. Ay Buğra, Buğra havuza düştüm ya, boğulacağım şimdi. Ay, <laughs> ay çok da su varmış burada. Oho, Buğra da inene kadar. Tamam, Buğra da inmedi. Kız büyük Sonic'e bakayım. Buğra'nın büyük ihtimalle işleri var. Yapabildin mi?
Yapıyorum hemen, bu ne?
Oo, tamam süper, çok eğlenceli olacak. Ben de Buğra'yı gözetleyeyim. İniyor mu inmiyor mu? Şuradan şöyle dikizleyeyim bakayım.
Berca abla.
Ya bu kız niye bağırıyor ya? Kız büyük Sonic, bütün tuzağı yok edeceksin. Senin yüzünden bütün şey gidecek.
Tamam Tamam. Sessiz olunum. Gel bir tane bakayım olmuş mu?
Nasıl atlayayım mı ben şimdi buna?
He dur ben yapayım hatta. Huu, bu da bir haberim yokmuş gibi. Ay korkuyorum.
Ya yapsana.
Ay sen yap sen.
Ya manyak mısın? Korktum. Ha anladım. Vay çok iyi. Tamam süper. Gel. Korktum valla. Buradan şimdi geri çıkalım şöyle. Tamamdır. Kız büyüksü. <laughs> Kendi yaptığı tuzağın içine düştü. Kız büyüksü. Ay, ay korktum be. Manyak.
Hadi şimdi bana al bakayım sana.
Oo yanıyordum. Buradan geri nasıl çıkacağım? Kız büyüksü yardım et bana. Burada kaldım.
Gel gel tamam seni burada bırakmam. Hadi çık da bir önce buna gelsin de buna düşünelim.
Buranın başına bir şey mi geldi acaba? Dur bakayım. Bu ay ay ay. Of kız büyüksün. Bu nasıl tuzak, yine düştüm.
Ya Becem'de ne alemsin ya. Yaptığım tuşa bilmiyor musun sen düşüp düşüp dönüyorsun.
Heh, tamam çıktım. Bekle bakayım. Kapıyı kapat, ben arka taraftan gireceğim. Buğra ne yapıyor? Buğra'ya bir şey oldu herhalde. Buğra, Buğra iyi misin? Buğra evde misin?
Aa hoş geldin Berca.
Hoş buldum. Şey için gelmiştim ya, ben de yemek yaptım diyecektim. Bir tane kız çağırdı da beni. O
Evet beni de çağırdı. Dedi ki arabam bozuldu 5000 dolar vereceğim sana. Ben de dedim ki Berca olmadan ben asla öyle şey yapmam. Berca'nın üstüne gül koklamam dedim.
ya çok şekersin. Peki gelecek misin? Kızın arabası bozulmuş herhalde. Ben de görmedim ama sen bu taraftan git. Bekle ben şu taraftan bir şey almam lazım.
Bakalım o zaman bir. Tamam.
Dur ben sana çık deyince çık, olur mu? Kuş kuş kuş. Hah, gelebilirsin Buğra, gel gel. Gel. Hah.
Aa!
<laughs> Buğra iyi misin? Sesin gitti bir.
İmdat! İmdat!
<laughs>
Ya Berca! Berca lütfen yardım et. Kaldım burada. Lütfen sıkıştım Berca ya lütfen.
Yapacak bir şey yok.
Berca!
<laughs>
Berca!
Kız Beysin gel gidelim valla. Buğra'ya istediğimizi yaptık. Sıra kimde? Bence Buğra burada birkaç gün kalsın.
Bana ona da şunu. Bir daha bu kadar aşık belanı olmaz.
<laughs> Bence de çok eğlenceli oldu. Gel Kerem komisere yapalım bu sefer. Koş koş çabuk.
Hadi bakalım Kerem komiserden şuna.
Evet sıra kimde olsun kız Beysin?
Bence Kerem komiser işte Kerem komiser dedik ya.
Ha tamam, telefonu bu sefer sen konuş telefonla.
Tamam ben sesimi değiştireyim.
Tamam al bakalım telefonu, atayım sana. Kerem komiser diye ekli zaten orada.
Bakayım Keremciğim, Keremciğim diye ekli bu mu?
Keremciğim mi? Galiba öyle eklemişim ya.
<laughs> Sen Kerem komiseri seviyorsun.
Yok ya, yazım hatası olmuştur.
<laughs> Sen neyse tamam anlıyorum. <clears throat> Alo merhabalar abi ben kayboldum da bana yardım eder misin? Annem yok, sokakta yalnız kaldım.
Kız Beysin daha gerçekçi konuş.
Sokakta yalnız başıma kaldım, bana yardım edin.
Aa, ne oldu zavallı kız, neredesin?
Ne demeyeyim, hemen karakolun yanındayım.
Oo, vah vah vah, hemen geliyorum, bekle bir saniye, işlerim var, 5 dakikaya oradayım.
Hah, süper. 5 dakika, biz de 5 dakikada trolleyelim kız büyüsü. Kapa telefonu.
Hanım inşallah duymamıştı telefonu.
Yok yok sanmıyorum. Gel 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 gel. Bütün erkek hayranlarımı telefonla arayıp trollüyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Gidelim Kerem komisere ne yapsak? Kerem komisere komik bir şey yapalım.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kerem komiserin gidi karakolun yanında haydutlar oynuyor genelde. Bir bak bakayım o ne öyle mi?
Ha evet, hırsızlar var, onlara mı diyorsun? Haydut ne?
Ya işte haydut deniyor onlara.
Ha, bilmiyordum. Ne yapacağız?
Bunlar tutuklu ne, tamam mı? Buradan kıpırdayamıyor normalde. Ama sen buna para verirsen her şeyi yaparlar. Evet ya, bize para verirsen ben 5 yılda hayat benim hakkımım.
O nasıl oluyor be? İyi o zaman, param da vardı zaten. Şöyle yapalım. 100'er dolar vereyim 5 tane. Size Kerem komiseri dövün. Ama çok değil, şakasına.
Tamamdır, o iş bizde, hadi görüşürüz.
Tamam Kerem komiser çıkar birazdan. Kız Bebek sen bir köşeye geç. Ben şu köşeden izleyeyim. Sen oraya mı geçiyorsun? Ben oraya geçecektim.
Ya ben burada ne işleyeceğim?
Tamam sen içeriye geç. İçeriden çöp kutularının üstüne çık. Gel gel. Manyak ya, nereye gitti? Neyse ben şu çöp kutularının üstünden izleyeyim. Bakayım. Oy ne oldu be? Anam. Ay ya kız büyük ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> O nasıl bir gülüş? Tamam ben çöp kutusunun üstünden izleyeceğim. Sen de oradan izle. Bakalım Kerem komiser çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Ay çok heyecanlı. Sizler lütfen Kerem komiser karakoldan çıkmadan hemencik videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz? Lütfen beni kırmayıp. Çıkıyor mu kız büyük?
Annem çıktı çıktı çıktı. Haydi de dövecek şimdi onu.
Hı, siz niye buradasınız? Yukarıda olmanız gerekiyordu.
Abi ya ne yapalım biz de öyle takılıyoruz işte. Al bakalım sana, al bakalım sana.
Aa, ne oluyor be, ne yapıyorsunuz siz bana? Sizi hapse atarım, gidin başımdan.
Ana bu bizi hapse atacağını söylüyor. Zaten biz hapse gireceğiz ki.
Allah Allah. Haydutlar niye dövmüyor şu an kız büyük onları?
Ya haydi de ne bileyim ya. Bu ne bizi mi dolandırdı?
Aferin. Sen yüzünden bizi dolandırdı haydutlar. Bakayım. Heh, dövüyorlar birazcık. <laughs>
Aa, imdat, yardım edin. Berca, kız bebek Sonic, kimse yok mu?
Dur dur. Şimdi yeter bu kadar herhalde. Çok dövdüler. Durun be, yeter artık haydutlar.
O, gel bakalım buraya sen, gel bakalım buraya sen.
Eyvah Berca, yardım et.
<laughs> Çok da eğlenceli olmuş. Kaç Kerem komiser kaç, gelemiyor haydutlar oraya.
Ana buna gelmezler değil mi?
Yok yok sana gelmezler ama bayağı bir eğlenceli oldu. Buradan yukarıya çıkabiliyor muyuz? Ha, geldim kız büyüksün. <laughs> Kerem komiser iyi misin?
Ya iyiyim ya, bunlar benim başıma bela mı oldular? Gel bakayım sen buraya, gel bakayım sen buraya.
Eyvah ay.
Alın size, alın işte, alın.
Galiba Kerem komiser onları korkuttu birazcık. Durdular artık. Tamam. Kerem komisere şaka yaptığımızı söylesek mi kız bebek?
Yok yok, bu bizi de vuruyor.
Hadi gel o zaman eve gidelim. Boş ver. Aa, bir daha Kerem komisere şaka yapmıyoruz. Direkt ateş açıyor. Manyak mıdır nedir? <gasps> Aa, ortalığı yakıyor şimdi. Neyse ben bir daha Kerem komisere şaka falan yapmıyorum. <laughs> Çok garip. Gideyim de diğer erkek hayranıma yapayım. Onun tepkisi ne olacak ya da fakire yapalım. İkisinden biri. Sizce fakire mi yapalım yoksa Efe'ye mi yapalım bu erkek hayranıma?
Belki bu hamburgerci de vardı ya Efe. O ben o hamburgerciye gidelim.
Hamburgerciye gel gidelim kız büyüksün o zaman. Koş bakalım gidelim hamburgerciye.
Efe var ya Efe, onun için oynayacağız.
Tamam gel Efe, anladım anladım Efe ses yapma. İlk önce hamburgerciye girelim. Aa, haydut var orada. Bak ne yapalım biliyor musun? Sende telefon var ya. Ben gideyim Buğra'ya diyeyim ki Buğra sen telefonla ara, sağ bacağın yamulacak de. Ondan sonra sağ bacağı yamulsun işte, ne bileyim bir şeyler söyle. Ben de öyle güleyim işte karşısında, o da belki bir şeyler yapar.
Of, ne kadar saçma oldu bu ya.
Ya diyorum ki sen telefonla ara trolle, ben de izleyeyim orada.
Hey tamam öyle desene.
<laughs> Manyak mıdır nedir? Anlatamadım ki sana. Hemen şöyle içeriye geçelim. Merhaba Haydut. Şöyle içeriye girin. Aa Efe sen de mi hamburger yiyorsun? Afiyet olsun.
Merhaba ya, evet hamburger yiyorum ben de. Sen de yemek ister misin? Ismarlayabilirim.
Vallahi çok iyi olur. Karnım da acıkmıştı. Ismarlarsan çok makbule geçer.
Tamam al bakalım, sana da bir tane hamburger getiriyorum hemencik.
Tamam. Kız bebek arıyor mu? Arasana kız bebek, ara ara.
Tamam hadi onu.
Tamam. <laughs> Ay şöyle yiyeyim hemencik.
Ay benim telefonum çalıyor. Bir dakika telefonumu açmam gerek. Alo kimsiniz? Nerede telefonum? Hangi cebimdeydi ya?
Hah, telefonunu açıyor şimdi. Ha, açtın mı? Kimmiş?
Alo alo merhabalar merhabalar. Ha? Ne? Allah Allah yok benim tanıdığım kimse yok. Yok öyle şeyler olmaz bana. Kapatır mısın lütfen? Rahatsız etme beni. Ha? Kapatırsam kafam mı yamulacak? Ne diyorsun sen ya? Saçma saçma konuşma. Ben bir lavaboya gidiyorum. Gelip geliyorum Berca.
Tamam sorun yok, sen lavaboya git gel. <laughs> Bu var ya kesin lavaboya gidip geldikten sonra kafası da yamuk olacak bunun. Telefonu kapattı çünkü.
Ay imdat ne oluyor? Kafam yamuldu imdat. Birisi yardım etsin kafam.
Oo kız bebek ne oldu?
Abo kafam. Hani bilmiyorum ya bu ne kafası niye böyle olmuş? Ay yardım edin yardım edin.
Dur dur Efe, ben biliyorum nasıl düzeleceğini. Gel büyücüye gidelim en iyisi, değil mi kız bebek?
Evet ya kafaya bak kocaman olmuş.
Şşş, dur dur öyle deme, üzülür. Gel gel Efe bu taraftan.
Göremiyorum önümü göremiyorum ne taraftan.
Dur dur beni takip et, elimden tut, dur bekle elimden tut.
Aa, bir dakika tutamıyorum neredesin?
<laughs> Kız bebek şunun tipine bak.
<laughs> Ağacı toşladı ya bu. Baksana ağacı toşuyor.
Aa, gidemiyorum. Aa, oo, aa, oo.
<laughs> Ay dur dur yardım edeyim ya. Yazık kafasına vurup duruyor. Gel Efe gel, elimden tut Efe dur. <gasps> Cama toslayacağım.
Oo, bu sefer daha çok acıdı. Uy.
<laughs> <laughs> Eyvah, bizim yaptığımızı öğrenirse üzülür. Gel düzeltelim onun kafasını.
Ben düzeltmeyi bilmiyorum ki. Büyücü düzeltiyor anca.
Ay kız büyüksün ya, aferin sana. Gel gel Efe, nasıl düzelteceğimizi biliyoruz. Büyücüye gel.
Aa, oo, kafam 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 büyücü ne tarafta? Oy.
Eyvah. Dur bekle. Büyücüden ben iksir alıp geliyorum. Anca iksir atarsak düzelir herhalde. Büyücü büyücü. Kafa büyüklüğü ve yamukluğu için bir iksir verir misin bize?
Kafa düzeltmek için mi?
Evet evet, kafa düzeltmek için.
Hemen veriyorum. Al bakalım işte verdim.
Heh, teşekkür ederim. Aldım. Tamam, gidelim şimdi hemencik iksiri Efe'nin kafasına atalım ve kafası düzelir herhalde. 3, 2, 1. Hı. Aa pardon. Hı, attım bakalım. İç bunu Efe.
Tamam içiyorum ben bunu. Oo.
Aha düzeldi, ne oldu işte.
Ha, bu nasıl düzeldi anlamadım ki ben. Vay be bana düzelttik nasıl düzelttik ben de anlamadım.
Vallahi iyi düzelttik ha. Oldu işte, bu kadardı. Hadi kız büyük biz eve gidelim artık.
Evet yani görüşürüz.
Birazcık şakanın sanki şeyi suyunu çıkarttık gibi.
Evet ya biz çok şaka yaptık galiba üzüldüm.
Vallahi ben de üzüldüm. Neyse gel gel, iyiydi, eğlenceliydi. Sonuçta onlar hep benim peşimden geliyor. Onlar bana belalı.
He Belali ne?
Yani çok aşıklar bana, o yüzden hep peşimdeler ya. Uyuz oldum işte, oh olsun onlara bu şaka.
<laughs> Bana komikti.
Arkadaşlar eğer bu şakanın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara 2 yazar mısınız? Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.